Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kol Güreşi Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. Eğer videoyu eğer ikinci veya birinci bölümü izlemeyenler varsa mutlaka izle, izle, izlesinler. Hatırlarsanız en son hepsini üç yüz K yapıp birisi hatır, bana trade atmıştı. Takas takas teklif etmişti ve bana bu kolu vermişti arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ve ikinci bölümde de bu boss'u yenmiştik. Şampiyonu yenmiştik. Şöyle güzelce yenelim. Bir önceki bölümde arkadaşlar hatırlarsanız onu yeniyorduk. Ondan sonra şuradan da çar çarkımızı çevirelim. Ya ben yüz bin abi. Ondan sonra arkadaşlar buraya gelmiştik. Burada buraya gelmiştik arkadaşlar. Ama burada hurdacıyı bir türlü yenemiyorduk ki ben zaten yenemeyeceğimizi biliyordum. Çünkü ben size video çekmemiştim. Ondan önce dokuz milyon güç yapmıştım, anca yenmiştim. Yani biraz alırız. Neyse. Arkadaşlar bugün çok gelişmeye çalışacağız. Bugün bayağı gelişeceğiz. Gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz. Şöyle petimizi açalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan izlere bakalım. İzlerden sarı olanı alıyoruz. Aktif. Dur şuradan. İzle arkadaşlar. Şu izler kısmından şunu tak takayım. Daha çok güç verecek. Güzel. Arkadaşlar şöyle güzelce kas kasılıyoruz. Arkadaşlar o kadar manyak bir şey oldu ki. Abi şu pete bakın. Abi şu pete bakın. A- adam bana öyle bir pet verdi ki. Adam bana öyle bir pet verdi ki arkadaşlar coştum. Bakın ama kolları verdik ama olsun bence değdi mi değdi. Bana bir kasılan arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar coşarız ya biz bu petle. Adam sağ olsun iyi ki verdi.
Ba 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 ba. Geç. Geç. Buna geç. Adam arkadaşlar çok iyi bir teklifti. Ya abi inanabiliyorsunuz mu ya? Çok efsane bir pet verdi resmen. Çok güçlüyüz arkadaşlar ya. O kadar güçlüyüz ki. Bak bak. Dış, dış, dış. Şunu tak, bunu tak, bunu tak, bunu tak, bunu da tak. Tamam. Arkadaşlar dört yüz milyon gücümüz var. Ben milyarlar kasarım. Bakayım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Arkadaşlar coştuk bölümde. Bu bölümde coştuk. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ya tabii bunda biraz güçlenmemiz lazım. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Yani düşünün siz de oynarken birisi size bir anda öyle bir pet veriyor ki adeta iki saniye içinde coşuyorsunuz ya. Çok iyi ya. Abi çok iyi. Arkadaşlar benim gibi ballı olanlar varsa yoruma yazsın. Çok şanslıyım ya. Harbi çok iyi oldu bu. Hihi. Arkadaşlar üç yüz milyon yaptık. Şimdi bunu üç yüz milyon yapalım. Basit zaten iki dakikada. <laughs> Arkadaşlar bir milyar güç oldu toplam. İstek atıyor. Arkadaşlar istek atıyor. Çok güzel bir pet mi verecek? Bir pet daha mı? Oh my god. Şunu ver. Arkadaşlar o peti alsaydım. O peti alsaydım arkadaşlar. Adamın verdiği peti gördünüz mü? O peti alsaydım çok iyi olurdu. Adam adamın kesin adamın kesin en kötü peti yedi yüz bin veriyordur ya.
Çok iyi. Öyle geliştik ki. Arkadaşlar videoyu keserken adam bana o kadar iyi şey pet verdi ki. iki yüz oldu. iki yüz milyon oldu. iki milyar. iki bin, aha, iki milyar oldu. iki milyar toplam iki. Tamam. Arkadaşlar hazır mıyız? Oo, çok kolay. Çok kolay. Abi aşırı kolay. Çok o kadar da kolay değilmiş. Arkadaşlar bayağı bir çalışmamız lazım. İyi yaparız, sıkıntı yok. Arkadaşlar artık yeniyorum. Rabbit yapayım mı arkadaşlar?
Bugünkü parkur içinde bin dört yüz otuz metre tırmanış yaptı sporcular.
Yok yapmayayım. Size göstereyim öyle yaparım. Bak.
beş ayrı tepede var.
Çok zor yeniyorum.
Gerçekten parkurun zorluğu
Çok zor. Arkadaşlar çok zor.
e, parkurun
Arkadaşlar yeniyorum ama çok zorlanıyorum.
stratejisi zorluğu var tabii. Ama bu biraz farklı diğerlerinden.
Hazırsanız rabbit yapıyorum.
Parkurlar diğer, e, parkurdaki diğer parkurlar genelde bir ya da iki büyük tırmanıştan oluşuyor.
Dön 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 dön. Yaptım.
Sporcular oraya göre strateji hazırlıyor. Burası ise beşe bölünmüş tırmanışıyla gerçekten alışık oldukları parkurların bir hayli dışında yeni bir deneyim sporcular için de. Bu enteresan rotayı başarıyla tamamlıyor.
Arkadaşlar güzel bir şekilde güçleniyoruz arkadaşlar.
Evet. Diyor.
Ben video kesiyorum arkadaşlar.
Adeta uçarak geliyor finişe El Hüseyin El Hüseyin bir maraton finişindeki son metrelerdeydi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Burada bitirelim.
Biraz daha hızlandı.
Kanalıma like atıp ab- abone olmayı unutmayın ve zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Böyle sezonun son yarışını organize sezonun son yarışını
Hep sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.